Selam arkadaşlar, yatırım yapmaya değer mi video serisinde sırada Sandbox var. Sandcoin'i inceleyeceğiz. Logosu gördüğünüz gibi muhteşem, yaratıcı. Yuvarlağın içine S harfi koymuşlar. <laughs> Sandbox yazmışlar. Yani logo rezil ya. Kusura bakmasın Sandbox ama yani hiç yakışıyor mu böyle bir logo? Koca Sandbox. Koca Sandbox Sand projesine hiç yakışmıyor. Neyse, Sandbox'ta neye bakacağız? Tabii ki ilk önce ne yapacağımıza bakacağız. Yani Sandbox'ta ne yapabilirim? Zaten bir şey almadan önce kendine bir mutlaka bu soruyu sor. Ben bunu neden alıyorum? Neden Sand alacağım? Değil mi? Neden alacağım? Neden bu fiyattan alıyorum? Bütün paramla mı almalıyım? Hayır, tabii ki değil. Bu soruları sormadan başlama. Bir kere risk analizi ve kasa yönetimini bilmiyorsan bu hiç işlem açmadan önce git önden parasını ver, eğitimini al. Tamam mı? O heba olmayacak o verdiğin para. Deli gibi çalış. Kasa yönetimini çok çok önemli arkadaşlar. Uzun vadeli burada para kazanmak istiyorsan kasa yönetimi başta öğrenmen gelen konu o. Şimdi Sand. CoinMarketCap'e gidelim bakalım. Sınırlı arzı var. Harika. %68'i piyasaya sürülmüş. Sand arkadaşlar yani. Sand. Daha önceki boğada Sand güzel de bir prim yaptı ama Gala'nınki gibi değil. Gala'nınki gerçekten korkunç bir prim var Gala'da. Sand'da %30 bin bir rally yapmış. En dibinden en tepesine kadar. Böyle bir şey yakalama imkanı zaten yok yani. Kimsenin yakalama ihtimali yok. Yakalıyorsa da tesadüfen yakalamıştır. Şimdi böyle dersin, biri çıkar, ben yakaladım onu, buradan aldım, burada sattım der. Bizi yalancı çıkarmak için baştan cevabımızı verelim. Tesadüf eseri yakalamışsa yakalamışımdır.
Sand'da buradaki güzel ralliden sonra değerlendirebilen bu arkadaşları da tebrik ederiz tabii burada. 200 günlüğe göre baktığında 200 günlüğün altına 1-2 denemeden sonra Nisan 2022'de sarktıktan sonra Sandbox bir kere 200 günlüğün üzerinde kapamaya yeltenmiş. Çok kısa kalmış, tekrar aşağı atmış, tekrar aşağıda devam ediyor. Yani 200 günlüğe göre bakarsak Sand tamamen short'ta devam ediyor. Peki 200 günlüğe göre işlem açmış olsaydık, açıyor olsaydık Sand'da. Bu arada Sand benim 200 günlük işlem listemdeki 20 coin'den birisi. Mana da öyle. 200 günlüğe göre short işleme şurada girmiş olsaydık, yani nerede? Şubat 2023'te çoktan karımız, ben kendi adıma söyleyeyim, çoktan kapatmıştım pozisyonumu. Yani burası neresi? Haziran. Haziran'ın 20'sinde bütün pozisyonu kapatmıştım kar alarak. Ki ben birçok bu 200 günlük listemdekiler coinlerle alakalı birçoğunda buralarda short'a girdim. Arkadaşlar yani Şubat'ta short verdiler. Short 200 günlüğün altına attılar. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs buralara kadar böyle artık böyle şey oldum ya. Ne derler, böyle sıkıldım artık yani. Yani tut tut tut, ondan sonra tek hamlede aşağı göm. Bu kripto piyasasının bu şerefsizlikleri var ya, beni öldürecek ya. Çünkü milleti tutuyor tutuyor tutuyor, ondan sonra vuruyorlar. Köpek avlamaları geliyorsa kusura bakmayın, yandaki komşunun 4 tane köpeği var arkadaşlar. Arada bir böyle yoldan geçeni koro halinde bağırmaya kalkıyorlar. Sonra bir yatışıyorlar falan. Sand'da 200 günlüğün altında short pozisyonda devam ediyoruz. 200 günlüğe göre işlem açacaksan Sand'da 200 günlüğün üzerinde bir kapanış bekleyeceksin. 2 saatlik veya 4 saatlikte. Ondan sonra long pozisyonu açacaksın. Oradan Allah ne verdiyse giderse, nereye kadar giderse 200 günlüğün altındaki her kapanışta yalnız tedbir amaçlı da olsa, komple de olsa mutlaka pozisyonlarını gözden geçirmen gerekiyor. 200 günlüğe göre işlem yapıyorsan ki 200 günlüğe de gayet güzel, başarılı bir şekilde riayet etmiş Sand. Peki ben Sand'ı 200 günlüğe göre değil de ben Sand'a kademeli alım uygulayabilirim. Kademeli alım yapıp uzun vade kendi belirlediğim kar oranına ulaşıncaya kadar da satmam diyor isen Birinci alım noktasına benim nazarımda, seni bilemem, sen daha iyi bilirsin. Benim nazarıma göre birinci alım noktası 0.26. Ben 0.26'yı gördüğü yerden Sand'la alakalı ilk pozisyonumu açarım. Alıp satma pozisyonu değil bak artık. Yani Sand'da buradan aldığımı Sand eski zirvesine ulaşmadan Sand'ı satmam. Bu seviyeye kadar gelmiş, 5 kademe aşağı düşmüş olan Sand'ı alıp da 0.28'den alıp 0.50'ye falan kar gördüğüm zaman vermem. Vermem, asla vermem. 0.55 gördü, oradan döndü 0.14 gördü. Görsün, sorun değil. Ben şurada kademeli alım stratejisinde şunu öngörüyorum kendi adıma. 0.28'den almışsam ben bu sandı eski zirvesine gelmeden ben satamam. Tamam mı? Veya eski zirvesinden bir kademe öncesinde. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5. kademe. Evet, 5. kademe. Eski zirvesinden bir kademe altta sandın hepsini, buradan aldığımın hepsini de satmam. Ne bileyim %50'sinin karını alırım. Çok iyi kar bırakacak zaten. Geri kalan %50'sini de salarım. Bakayım nereye kadar giderse. Sand eğer yarın öbür gün piyasa düzene girer, Fed faiz arttırımlarını durdurup faizleri indirmeye başlar, para basmaya başlar. Nasrettin Hoca hikayesine dönüyor. Kusura bakmayın, evet oraya doğru gidiyor. Olursa, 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 olursa piyasaya para girişleri başlar ise Sand yukarı çıkmaya başlarsa dediğim gibi eski zirvesinde buradan veya buraya gelirse iki kademe veya 3 kademe gelirse 3 kademeden aldığım pozisyonları eski zirvesinde yarılarının karını alırım. Zirveden sonraki hareketleri 200 günlüğe göre işlem açmaya başlarım. Çünkü bana buradan buraya gayet iyi para kazandırmış olacak. Pozisyonların yarısının karını alırım. Gayet güzel bir kardır. Geri kalanı bundan sonra 200 günlüğe bakarak devam ederim. Veya daha da kısa ortalamaya geçerim. Efendim, ya da bırakırım, devam ederim 200 günlüğe göre. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Sand'da alım seviyeleri söylüyoruz. Sand'ı yukarılardan alıp da tüm parasını alan arkadaşlara tavsiyem bekleyeceksiniz arkadaşlar. Yani artık bu seviyeden sonra da Sand satılmaz yani. Anlatabiliyor muyum? Artık yani biz almak istediğimiz yere geliyoruz. Sen burada bıktım ben bu Sand'dan deyip satmaya kalkarsan ve yarın öbür gün 2-3 ay içinde, 5 ay içinde burası yukarı çıkmaya başlarsa bu sefer psikolojin bozulur. Sattım ben, sattıktan sonra yukarı gitti diye.
İş işten geçmiş çünkü buradan almışsan, buradan almışsan iş işten geçmiş. Paran varsa buradan da alacaksın. Varsa buradan da alacaksın. Ondan sonra bir daha almana gerek yok kendi senin adına. Ben kendi adıma 0.28, 0.14, 0.075, 76 oralara gelir ise, oralara gelir demiyorum. Bende sand var. O 0.070'e gelecekse o zaman ben buradan satayım, oradan alırım. Öyle bir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Belki buraya bile temas etmeden dönecek gidecek sand. Değil mi? Olabilir. Ama ne diyoruz? Biz kademeli alım yapıyoruz. Yatırımcıyım ben. Sand projesini de çok beğeniyorum. Gerçekten beğeniyorum yani. Sand şimdi 0.28'e temas ettiğinde ben Sand'ı uzun vadeli almayayım da neyi alayım yani? Anlatabiliyor muyum? Yani bu kadar kademe aşağı geldikten sonra 200 günlük falan artık benim için hikaye. Benim için artık uzun vadeli alıma dönmüş oldum. Buralardan aldığım ürünleri de gıpraşmam. Eski zirvesine bir tane hoca vardı. Neydi? Gözlüklü kıvırcık saçlı. Ondan kaptık biz de bu lafı. Çok akıllı. Beyinle alakalı programlar yapıyordu bir ara. Çok güzeldi. Gıpraşma, gıpraşma. Buradan aldığım ürünü gıpraşmam bir daha. Eski zirveyi görmeden veya eski zirvenin bir alt kademesine gelmeden kar almam. Gelmedi, gelmedi, daha aşağı geldi. Gelsin. Gelsin. Satmam. Satmam. Anlatabiliyor muyum? Niye satayım? Pahalıya aldım. Efendime söyleyeyim 0.28'e aldım diyelim, 0.07'ye kadar düştü. 0.28'e aldığım malı niye 0.7'ye satayım ben? Enayi miyim? Ben tüccarım burada. Tüccarım yani. Bak bu konuları mutlaka gözden geçir. Ben tüccarım. Bu fiyata aldığım malı ucuza satmam. Bunu kar edeceğim. Kar etmem lazım satmam için. Olay bundan ibaret. Sand'taki durum bu arkadaşlar. Kısa vadeli ortalamaya göre Sand'ta işlem açmıyorum ben zaten. Gerek yok. 200 günlük ve kademeli şu anda da fırsat yerlerine gelmiş. Gala da böyle fırsat yerine geliyor. Mana'ya da bir video çekeriz, bakarız. Zaten buranın 3 tane amiral gemisi Mana, Sand, Gala. Galiba Mana sınırsız arz. Ondan dolayı şeyim birazcık Mana'da daha 200 günlüğe bakarım ama Sand'la Gala'da uygun seviyelere gelmişsem başlarım alımlara ve çok az kaldı. Çok az kaldı. Bir fırsattır arkadaşlar bana sorarsanız 5 kademe aşağıya Sand, Gala, hele 6-7 kademe aşağı gelirse çok daha güzel olur. Çok daha güzel seviyelerden mal almış oluruz. Hep şunu söylüyorum. 1, 2, 3'lü sistemim var. Kendi adıma söylüyorum. Sen de kendi sistemini kendin geliştirebilirsin. 5, 6 ve 7. kademeden ben alırım, kenara atarım, stake ederim veya cüzdana çekerim. 7. kademenin altında devam ederse fiyat bir daha Sand falan almam. Sand benim için alacağım en son nokta 0.072. Onun altındaki hiçbir fiyattan bir daha maliyet yapayım falan diye Sand'la uğraşmam. Bir zahmet yukarı gidecek. Gitmiyorsa da batacak, bitecek. Zaten buraya ayırdığımız para, niye hep kasa yönetimi diyoruz? Buraya ayırdığımız para çıtır çerez parası, batsa da hiç umurumuzda olmayacak para. Yukarı giderse de gayet güzel kar ettirecek para olsun. Kendinize iyi bakın. Sand'daki durum böyle. Galayla hemen eş, yani birebir gidiyor neredeyse grafikler. Yani Metaverse ile ilgili efendime söyleyeyim yatırım yapacaksan uzun vadeli, yani abuk subuk projelerle uğraşacağına burada Sand var, Gala var, Mana var. Sürpriz iki atım var. Onlara da video çekeceğim. Çektiğimde onların için sürpriz iki atım olduğunu söylerim. İkisinden çok ümitliyim bakalım. Yukarı doğru başlayan piyasada. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.